Merhabalar arkadaşlar, Yeniçeri T V'ye hoş geldiniz. Bugün Moğollar olarak Age of Empires dörtte serimize devam ediyoruz. Bu seferki rakibimiz İngilizlerdi arkadaşlar. Bu maçta neler yaptık izleyelim. İki Rush ülkesi, bir yanda Moğollar, bir yanda İngilizler. Moğollar olarak klasik keşik rush'ımızı yapmaya çalışacağız. İngilizler de bize okçu rush'ını yapmaya çalışacak arkadaşlar. Hemen oduncuya gönderdim işçilerimi. Hanımı koyun toplaması için ve düşmanı keşfetmesi için yönlendiriyorum. Şuraya bir ova inşa ediyorum arkadaşlar. Şehir merkezini burada kurdum. Gördüğünüz gibi hem altın safe'te hem odun orman güvende arkadaşlar. Burası benim için çok önemli bir nokta. Çıkan işçilerimi koyunlara yönlendiriyorum arkadaşlar. Hemen burada düşmanı fark ettik. Hemen düşmanın etrafını kolaçan edeceğiz. İstihbarat toplayacağız hanımızla.
Барьж баргава.
İleride düşmana baskı uygularken stratejimizi belirleyebilmek için. Hızlandıralım arkadaşlar. İngiliz ne yapıyor? İngiliz de hızlı ikinci çağa geçme taktiğini yapmaya çalışacak arkadaşlar. Bir ev, bir maden kampı yapıyor ve iki işçi altına gönderiyor. iki ya da üç tercihe göre değişir. İkinci çağa hızlı bir şekilde geçmeye çalışacak arkadaşlar. Haritayı açmaya çalışıyoruz.
Дасуу.
Evet. İngiliz'e bakalım biraz.
Хера. Яру.
üç tane iş, işçisi altında arkadaşlar. Geri kalan da yiyecek topluyor.
Hestes.
Koyun kesiyor. Hızlandırıyorum.
Бэлэн. Quetta.
Evet, İngiliz ikinci çağ meclis binasıyla geçiyor. Okçu rush yapacak bana.
А?
Ben biraz koyunu geciktirdiğim için bir tık geç geçeceğim ikinci çağ arkadaşlar. Koyunu geciktirdim çünkü. Ben de geyik taşlarıyla geçiyorum. Biraz fazla işçi çalıştıracağım. Bir tık geç geçtiğim için. Evet, oduncuya işçi gönderiyorum arkadaşlar.
Evet, öncüsünü darlıyoruz. Meclis binasının yanında kışla da inşa ediyor. Aynı zamanda mızrakçı asker de basacak. Hiç basacağımızı tahmin etti o da. Moğol olduğumuz için. Erkenden beni baskılayıp durdurmak isteyecektir. Hemen gördüğünüz gibi ahır inşa etmeye başlıyorum. Düşman gördüğünüz gibi siparişleri verdi, hemen üzerime doğru gönderiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ovama işaretledi çıkan askerleri. Okçuluk binasını da hemen inşa ediyorum arkadaşlar. Ahırı ovaya gönderiyorum. Çifter basmak istiyorum kişiyi.
Харваач бэлэн.
Ve okçu üretimine başladık bile arkadaşlar. Şuradaki geyiklerin hareketinden bana geleceğini anlamıştım arkadaşlar. O yüzden şu askerimi geri çekeceğim. Buraya geleceğini anladım şu geyikler hareket edince şurada gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi zaten hemen ovama saldırmaya başlayacak. Düşman otuz dört nüfusta, biz henüz yirmi dört nüfustayız arkadaşlar. Düşman saldırısını başlattı. Çift keşik siparişi verdim arkadaşlar burada.
Хүлээж байна.
Çıkardığım okçularla mızrakçılarına nişan alıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar düşman burada toplanıyor. Çıkan askerleri buraya geliyor. Ben birikmeye çalışıyorum arkadaşlar. Ve buradan ilk saldırımızı yaptık arkadaşlar. Askeri gelin buraya. Okçularımızı mızrakçılarına nişanlıyoruz arkadaşlar. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar keşiklerimizi ileri sürüyoruz. Düşman okçularını etkisiz hale getiriyoruz arkadaşlar. Evet, düşmanı burada etkisiz hale getirdik. Gelen askerleri de katletmeye başladık arkadaşlar. Hemen ordumuzu toplayıp ilerlemeye koyuluyoruz arkadaşlar. Durursak hata yaparız. Direkt ilerlememiz gerekiyor. Tüm orduyu topladım arkadaşlar. Düşman hattına doğru ilerliyorum. Evet, nüfusum otuz üçte. Düşman nüfusu yirmi sekize düştü.
Evet arkadaşlar, düşmanın şuradaki altınına doğru ilerliyorum. Altın toplayıp ikinci çağa geç, üçüncü çağa geçmesini istemiyorum arkadaşlar. Düşmanı bu çağda bırakıp darlamaya çalışacağız. Evet, zaten hemen kule inşa etmeye başlamıştı. Beni gördü ve geri çekilmeye başladı. Düşmanda bir panik havası var arkadaşlar. Fight'ı kaybettiği için. Evet, ordumu burada toparlıyorum. Düşman hemen şurada altın toplamaya yönlenecek. Ben orada da altın olduğunu bildiğim için oraya da bir keşife koyulacağım arkadaşlar şimdi. Evet, buraya geleceğimi düşündü ve iptal etti emri.
Хүлэгт довтолгон уул.
Evet.
Ус бусхаа инаруу байна.
Arkadaşlar hanım kaybedince bir oyuncu basmıştım. İstihbarat toplamak için düşman hakkında. Düşmanın base'inin etrafında dolanıyoruz arkadaşlar. Düşman kendini üçüncü çağa atmak istiyor. Bayağı bir panik oldu arkadaşlar. Evet. Gördüğünüz gibi düşman burada kule inşa etmeye başladı. Ben de bu hatasını cezalandıracağım şimdi. Evet, kaçırmıyorum askerlerimi. Bu kuleyi patlatmak istiyorum arkadaşlar. İmha etmek istiyorum. Gördüğünüz gibi keşiklerimle kuleye vuruyorum. Ve içindeki bütün köyleri etkisiz hale getirdim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bayağı bir kaybı oldu. elli üç nüfusum ben. Düşman yirmi dokuz nüfusta, artık pek bir şansı kalmadı bana karşı. Derken düşman teslim oluyor ve savaşı biz kazanıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bana karşı bir İngiliz rush'ı gelecekti ama Moğollar olarak bunu kolaylıkla savuşturup rakibi etkisiz hale getirdik. Moğol serilerine devam etmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.